Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 10. FFC Ligi başlayacak. 10. FFC Ligi'ni açtık. Herhangi bir sezon öncesi bekleme yok, transfer yok, antrenman kampı yok, gizli antrenman yok, kulüp fonu kullanmak yok. Ve bu şekilde devam eden ligde de tüm takımlar denk olarak ayarlanmış. Efsane kulüplerle mücadele edeceğimiz bu ligde sizlerin de olmanızı istiyoruz. Denk takımların olacağı ve doyasıya rekabetin yaşanacağı bu lige geç kalmayın. Arkadaşlar son 10 takımımız mevcuttur. 9 ve 10 klasman menajerlerinin mücadele ettiği ve tamamının dolu olduğu bu ligde efsane kulüplerle yarışacağız. Arkadaşlar efsane kulüplerin efsane oyuncularından oluşan kadrolarla birbirimize karşı yapmış olduğumuz maçlarda heyecan kasırgası yaşanacak. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Tabii ki ne yapalım arkadaşlar? 10. FFC Ligi'ne istek gönderelim ve 10. FFC Ligi'nde yerimizi alalım arkadaşlar. Birbirinden güçlü takımların birbirinden iyi taktikleriyle yarışacağı bu ligde siz de yerinizi alın. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.